Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Evde diş beyazlatmak istiyorsanız size çok güzel bir tarif hazırladım. Sadece diş beyazlatmıyor, diş üzerindeki diş taşlarını ve tartarları temizleyip aynı zamanda kahve ve çay lekelerini de temizliyor. Bir tane limonun suyunu sıktıktan sonra hemen süzgeçle süzüyoruz. Bir kasenin içerisine aktardık. Diğer taraftan burada kullanacağım malzeme karbonat. Bir yemek kaşığı ölçüsünde karbonat. Karbonatı kontrollü bir biçimde videoda gördüğünüz gibi azar azar dökerek ve sürekli karıştırarak havasını ve tepkimeyi bitene kadar karıştırıyoruz bu şekilde. Bu yöntemle dişlerinizdeki o diş eti çekilmeleri, ağız içi yaralarını, aynı zamanda diş eti iltihaplanmalarını da giderebilirsiniz. Ağız içi bakterilerini temizlerken ferah bir nefes de veriyor. Ağız kokusunu giderici etkisiyle fresh bir hava verecek arkadaşlar. Şimdi tepkime geçene kadar güzelce karıştırdık. Burada önemli olan hemen bu karışım tamamen tepkime geçtikten sonra üzerine bir streç filmle kapatıyoruz ve tam 24 saat bunu bir kenarda bekletiyoruz. 24 saat sonra hemen kapağını üzerinden alıyorum ve şöyle gördüğünüz gibi tekrar bunu iyice karıştırıyorum. Karbonat ve limon bir araya geldi. Çok güzel bir karışım elde edildi. Şimdi burada içerisine hemen Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Hindistan cevizi yağı doğal yollardan dişlerinizi bembeyaz yapar ve dişlere de zarar vermez. Ve şimdi diğer taraftan yarım tatlı kaşığı zencefil ekliyorum. Zencefille de ışıldayan bir gülüşe sahip olduğunuzu fark edebilirsiniz. Şimdi diğer taraftan burada kullanacağım yağ portakal yağı ya da limon yağı. Ben burada portakal yağı kullanıyorum. Bir çay kaşığı bunu da ekliyorum ve diğer taraftan da bir çay kaşığı da nane yağı ekliyorum. Portakal yağı dişteki lekeleri gidermede oldukça etkilidir arkadaşlar ve ağız içine de çok güzel bir bakım yapar. Ve son olarak da kullandığımız nane yağının dişlere faydaları ağız sağlığı için ve diş sağlığı için çok faydalıdır. Antibakteriyel özellikleri sayesinde diş eti hastalıklarını önleyebilir ve ağız kokusunu azaltabilir. Ayrıca diş beyazlatıcı etkisi de vardır. Ağız içindeki bakterileri öldürerek dişleri beyazlatır ve ağız hijyenini korur arkadaşlar. Tüm malzemeleri homojen kıvam alana kadar çok güzel bir biçimde iyice karıştırıyoruz ve üzerine tekrar kapak kapatıp 1 saat bekletiyoruz.
Bir saat sonra bu karışımı tekrar karıştırmıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak cam bir şişenin içerisine süzüyoruz. Bakınız karbonat bu şekilde tabağımızın dibinde kaldı. Onu direkt artık çöpe atabiliriz. Bizim kullanacağımız olan kısım bu şekilde şişedeki bulunan diş macunudur. Doğal diş macunuyla dişlerinizi beyazlatıp dişlerinizdeki lekelerden kurtulmanız mümkün olabilir. Bu tarifi nasıl kullanacağız? Bu tarifi her kullanımdan önce şişeyi çalkalamayı unutmayınız. Karışımın raf ömrü buzdolabında 7 gündür. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Bu karışıma, diş macununa ne kadar devam edebilirim derseniz bir ay boyunca her seferinde taze hazırlayıp aralıksız olarak devam edebilirsiniz. Sabahları dişlerinizi normal diş fırçasıyla fırçalayın. Akşamları yatmadan önce de dişlerinizi bu karışımla günde bir kere olarak fırçalayın ve ardından bol suyla çalkalayıp işlemi sonlandırın. Bu karışımı çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza etmenizi öneriyorum. Malzemelere karşı hassasiyetiniz varsa lütfen bunu kullanmayın arkadaşlar. Bu arada videomu beğenip tarifi çevrenizle paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalımın büyümesi ve beni desteklemeniz açısından videomu beğenip tarifi paylaşmanız oldukça önemli arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.